Ne?
O buzunu böyle elinden alırım. Yerinde dur, yerinde dur.
Tam yapış, tam yapış, tam yapış.
Bu giden bu gider, her gün her gün bir serüven, bir günüm ev, bir gün otel.
Küladığım yere bak.
Ya bayağı şey yaptın ya, açık durdu ya.
Romeo.
Günlük kapanmasını yapmamış.
Romeo. Para versen böyle oynamazsın.
Sal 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 tamam.
Aa, ulan yarak Osman.
La pek mi başlasam?
Başla kanka, başla.
Çek beni.
Yok ya.
La yayın aç, yayın.
Yalvarınca açacağım dedi oğlum çocuk, kaç kere diyecek.
Ve o kralını böylece elinden aldım.
Adamlar galiba direnç kireç bir galiba.
Tut bu adam ölmüyor amına Gitmiyor lan.
salak. Aha aha.
Tut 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 vuy artık vuy artık.
Aha.
Öldü.
Atın konum gelsinler, gelmiyor mu?
Pus attı lan. Romeo adam.
Şey QKTNC yazsana diyor atalım mı diyor.
Lan şuna vur.
Abi çıksana içinden. Amına oyun gitti.
Blokit atıyorum.
Oğlum Enç1 abi bu çar çok güzel amına koyayım ya.
Herkes geliyor değil mi duel?
Adam arkası.
Allah amına koyayım.
Tutuyorum.
12 hemen oldu. 12 hemen. Öldüm parıldadı.
Abi Kral Zehir'e gittim.
Lan Ver kula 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 bana kula.
adamsın abi. Gel lan atma.
Sunucu gitti, durdum. Vallahi durdum. Sal sal beni, sal beni.
Tamam saldım saldım saldım, sakin bak.
Sen hayırdır? Sen bana. Oo. Tamam sal sal, öldüm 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 lan, ne yapıyorsun, öldüm.
Rejim bitti mi?
Benim.
Kanka. Bak bak.
Mustafa ekran açsana. Çocuğu fakir fukara. Almış ile elmas ile açıyor. Amına kodumun için. Sus lan sen de amına kodumun şeyi.
Ben düşmüyor dedim.
Ama düşüyorsa benim setimi ver.
Yeter artık hadi be.
Arkadan arkadaşı topluyorsun. <laughs> Ama öldü.
Ne oluyor
Yarağımı ağrıdın abi, yarağımı.
Ne oluyor Karal? Ha? Tamam dayı da tamam dostum, geliyoruz ya.
O tatlı yere bak, mal amına kodum çocuk.
Bunu da kestim.
Gelmem. Oo, tokatlıyor. Q'layamadı.
İşte ama o kralını elinden böyle de alırlar.
Salak oku atamıyor. Ok atmasın diye bilerek kaçıyor.
Kestim ben de.
Gemimiz var.
Aha bende.
Hayır.
Bak nereden başlıyorsun kanka sen?
Öldük.
Güzel abi, benimkine bak şimdi. Burada bir yatak. Burada bir yatak. Canım sıkıldıkça şunu açıyorum. Şuradan şuraya geçiş yapıyorum. Onun dışında şurada bir balkon.
Oh.
Ne oldu lan öyle?
Oh be. Reisiz olunca böyle oluyor. Saatli pot yapamıyorsun.
Pembe karbon kaplı arabam, gözler üstümde çok shiny. Böyle yaratmış yaradan Fatih Sultan Mehmet Flex, yürüt gemileri karadan.
Ya kanka vallahi kafayı yiyeceğim ama ya. Ya bu ne kanka? Bu ne kanka?
Oh çok güzel.
Film, fragman bittiyse çekelim film. Arama boşuna bulamazsın benim gibisini çünkü milyonda birim.
Ya.
Sonra konuşalım, çekmiyor telim. Kıskanmaya devam edin. Olmak istediğiniz kişi benim.
Ya kanka neyim patladı benim?
Vallahi bir şeyin patlamadı, duruyor. Altın aldım.
Oğlum kaskım patladı ya.
Kaskın patlamasa da zaten orada ölüyordun ki.
Kombinler Zara'dan. Bana bahset dostum paradan. Babam dadaş, annem alamam. Pembe karbon kaplı arabam.
Oh!
Kanka senin potun kaç tane var oğlum?
Envantere ben full pot dolduruyorum.
Mehmet Flex, yürüt gemileri karadan.
Ya 2 saat pot alamadım ya.
Oh. Şu amına koyayım.
Ya kanka.